10-15 dakika sonra bu arkadaşların bunların yani hayvan hastanesinden canlı yayın yapacağım. Merak eden olursa tek tek yani tek tek hayvan hastanesini gezip acaba durum nedir ne değildir diye, durum ne merkezdedir diye bakacağız. Efendim bu ne diyorlar? Tam adı ben hayvan hastanesi diyorum ama neyse yani yeni yapıldı. Bayağı milyonlara mal oldu. O yüzden kendi gözümle de görüp kimseye haksızlık yapmak istemem. Çünkü geçen gün yani 2 gün önce Ordu'da Süleyman Felek Caddesi'nde Hüner'in o taraflarda hayvanların 5-6 tane köpeğin insanlara saldırdığı falan söylenildi. Ben de tabii merak ediyorum yani acaba insanlara haksızlık mı yapıyorum diye. Fakat sokaklar biliyorsunuz, sokaklar sokak hayvanlarının zaten adı üstünde, sokaktaki hayvanlar. Yani dış ülkelerde, yani gelişmiş ülkelerde sokakta hayvan bulamıyorsunuz ama yine de ben sokakta hayvanların sağlıklı ve hayvan gibi yaşayabilecekleri, kendi sistemleriyle, kendi düzenleriyle sokakta bir problem yaşamadan yaşayabilecekleri bir durumu savunmak durumundayız. O yüzden de şimdi Karapınar'daki hayvan hastanesinin yapımına bir bakacağım. İnşallah güzel şeyler görürüm. Herkesle de paylaşacağım. Hoşça kalın.